Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz, bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi Salı sevgili izleyiciler. Evet, Akvim T V'den herkese iyi günler diliyoruz. Evet, Kastamonu'daki gelişmeler tabii ki sevindirici. Gerçekten iyi yönde ilerliyor. Vatandaşlarımız sokağa çıkma durumuna riayet ediyorlar ve işleri olanlar sadece çıkıyor. Bunu da belirtelim. Bu arada otuz bir şehirde, yani otuz büyük şehir ve Zonguldak'ta yirmi üç Nisan itibariyle dört gün boyunca sokağa çıkma yasağı kararı alındı. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuyla ilgili ayrıntılı bilgiler verdi. En çok dikkat çeken konu ise bir milyon yazılımcı sağlayacağız dedi ve bu bir milyon yazılımcı için B T K kurumlarında sınavlar olacağını belirtti. Özellikle gençlere seslendi ve önümüzdeki dönemde veri toplama, veri hazırlama, e, siber güvenlik uzmanları gibi çeşitli uzmanlık alanlarında e, önemli kişiler alınacak. Tabii ki burada önümüzdeki e, dönemin en önemli e, gündemi yine internet üzerinden ve bilgisayar üzerinden yapılan yazılımlar olacak. Tabii ki bu yazılımlar çok çok önemli sevgili izleyiciler. Bunu neden söylüyoruz? Son yirmi yıldır internet dünyası E, tabii ki çok büyük gelişmelere sahne oldu. Artık ticaretler burada dönüyor. Yazılımlarla birlikte birçok şey e, dijital ortamda yapılabiliyor. Bizler de yayınlarımızı dijital manada sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet, bunların farkında olan bir Türkiye tabii ki geleceğe de güvenle bakacaktır. Buna inanıyoruz sevgili izleyiciler. Evet, dün Başakşehir Hastanelerinin açılışı yapıldı. Bir bölümünün açılışı yapıldı ve dört büyük firma, Türkiye'de faaliyet gösteren dört büyük firma bir araya gelerek solunum cihazı üretti. Yerli ve milli olan solunum cihazı e, dünkü e, hastane açılışında da teslim edildi. Yüzden fazlaydı. Tabii ki e, ay sonuna kadar e, daha fazla olacak ve önümüzdeki ay itibariyle toplam beş bine kadar ulaşmış olacak. Bu konuyla ilgili açıklamalarda bulunuldu. Gerçekten e, bu tür e, haberler e, hepimizi sevindiriyor. Bunun dışında süper güç olan Amerika, İngiltere gibi ülkeler, Avrupa gibi ülkelerde birçok yerde maalesef sağlıkla ilgili büyük problemler yaşıyorlar ve birçok vatandaşı kaybediyor bu ülkeler. Tabii ki bizler de bu virüsten inşallah çok az hasarla atlatacağımıza inanıyoruz. Dün maalesef yüz yirmi üç vatandaşımızı kaybettik ve sayı iki bin yüz kırka kadar ulaştı. Tabii bu üzüntü verici. İnşallah bu ölümler olmayacak. Vatandaşlarımız evde kalacak ve bu virüs de Ramazan ayı sonu itibariyle artık ülkemizi terk edecek. Bu arada yurt dışlarında yaklaşık yüz kırk ülkede bulunan vatandaşlarımız var. Türk vatandaşlarımız. Bunlar da Türk Hava Yolları uçaklarıyla birlikte bu yirmi beş bin kişi Türkiye'ye getirilecek. Karantina süreleri bittikten sonra da aileleriyle birlikte hareket edebilecekler. Çiftçiler ve gıda e, üretimi yapan ve gıda dağıtımı yapan vatandaşlara biraz daha bir kolaylık sağlandı. E, Bu konuda e, sokağa çıkmaları konusunda veya çalışma yapmalarını engellemeyecek şekilde bir düzenleme yapıldı. Bunları da dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında aktardı sevgili izleyicilerimiz. Evet, Kastamonu'ya dönelim. Kastamonu'da bugün iki yerel gazetemiz yayın yapıyor. İlk gazetemiz Nasrullah Gazetesi. Nasrullah Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında Vali Yaşar Karadeniz'den dikkat çeken açıklama hafta sonunu işaret etti. Temennim bu hafta sonuna doğru daha da güzel haberler alırız dedi. Kastamonu Valisi Yaşar Karadeniz dün gerçekleştirilen İl Hıfzı Sıha Kurulu toplantısında konuştu. Karadeniz, temennim bu hafta sonuna doğru daha da güzel haberler alırız. Aynı şekilde kontrolle takip mekanizmamızı sürdürmemiz, denetimlerimizi ve vatandaşlarımızla evde kalmaları konusunda ikna etmedeki başarımızı devam ettirmemiz bundan sonraki toplantılarda daha güzel haberleri konuşmamızı sağlayacaktır dedi. Dün iki tane köy karantinadan kaldırıldı. Bunu da belirtelim. Kastamonu'da e, vaka sayısının artmaması çok büyük bir e, sevindirici bir haber. Tabii bundan sonraki aşamada neler olur? E, tabii ki vatandaşlarımızın tedbiri elden bırakmamaları lazım. E, sürekli ellerini yıkamaları lazım. Kendilerini izolasyon e, yapmaları lazım. Beklemeleri gerekiyor. Çok fazla hareketlilik istemiyor. Çünkü böyle olursa en azından virüsün yayılma hızı düşmüş olacak. Üretim, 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 toprağa dönüş ana manşetten paylaşılan haber. iki bin on dokuzda iki yüz on bin ton pancar ekiminin yapıldığı Kastamonu'da iki bin yirmi yılı taahhüdü üç yüz yirmi iki bin tona yükseldi. Özellikle Devrekani'deki artış dikkat çeken boyutlarda. Devrekani'de iki bin on beşte sadece yirmi iki bin beş yüz ton olan pancar ekimi bu yıl yüz on dokuz bin beş yüz tona çıktı. Bu da tabii ki çok çok önemli sevgili izleyiciler. Ramazan için geri sayım Ramazan ayı yirmi dört Nisan Cuma günü başlıyor. Hayırlı olur inşallah. Bu sene hem teravih namazları kılınmayacak, hem e, davul çalınmayacak. İftarlarda bir araya geliyorduk, toplu iftar yemekleri veriyorduk ya da toplu iftar yemeklerine katılıyorduk. Bu sene bunların hiçbirini yapamayacağız ama inşallah bu virüs e, belasından kurtulduktan sonra e, belki çok daha güzel Ramazanlar bizleri bekler diye ümit ediyoruz.
Evet, e, Emniyet Müdürleri video konferans e, üzerinden bir toplantı gerçekleştirdi. seksen bir İl Emniyet Müdürü. Tabii ki Kastamonu'daki e, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Necati Denizci de e, yine bu konferans toplantıya katıldı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yüz yaşında. Konuyla ilgili olarak e, tabii ki bu sene aslında yüzüncü yıl etkinlikleri çok daha güçlü, görkemli, güzel olacaktı ama bu tüm dünyayı saran koronavirüsten dolayı şu an yapılamıyor birçok etkinlik. yirmi üç Nisan akşamı saat yirmi birde bütün vatandaşlarımız evlerinden İstiklal Marşı okumaya çalışacak. Mustafa Şentop davet etmişti birkaç gündür de sizlerle bunu paylaşıyorduk. Yine gazete bunu haber olarak paylaşmış. Emniyet Genel Müdürlüğü Mart ayı rakamlarını açıkladı. üç yüz altmış üç kaza, dört can kaybı, iki yüz doksan yedi yaralı olarak e, kayıtlara geçmiş. İki köyde karantina uygulaması sona erdi başlıklarında görüyoruz. Doğru Söz Gazetesi'ne bakalım. Belediye Başkanı Vidinlioğlu projeler gecikebilir ama insan sağlığı gecikmez ifadelerine yer vermiş. Bu arada Galip Vidinlioğlu bugün öğlen saatlerinde Radyo bir'in canlı yayın konuğu olacak. Bu program Radyo bir'den verilecek. Kastamonu'dan katılacak Galip Vidinlioğlu. Yarım kalan hayallerim var diyen eski milletvekili Murat Demir bir dönem daha vekillik istiyorum dedi. Ee, yine TESK Başkanı Balandöken Ramazan ve korona fırsatçılarına dikkat etmek lazım diyor. Bu arada tabii evde kalıyoruz ama tabii hırsızlar, e, siber, internet üzerinden satış yapan bazı yerler maalesef dolandırıcılıklarını da devam ettiriyormuş. Bu konuyla ilgili olarak da Emniyet Genel Müdürlüğü ve Emniyet personeli çalışmalarını sürdürüyor. E, tabii dikkat etmek lazım. E, her şeye kanmamak lazım. Doğru Söz Gazetesi'nin ana manşetten paylaşılan haberi ise merkeze bağlı iki köyde karantina sona erdi. İl Hıfzıssıhha Kurulu toplantısı Vali Yaşar Karadeniz Başkanlığı'nda yapılmıştı. Ve il merkezine bağlı Halife Kuyucağı ve Talipler köylerinde başlatılan on dört günlük karantina sona erdi deniliyor sevgili izleyiciler. Ayrıca İhsangazi ilçesi dahilinde ikamet edenlerle sınırlı olmak kaydıyla köyden ilçe merkezine, ilçe merkezinden köylere seyahatine izin verilmesi ve Ramazan ayında pide kuyruklarında sosyal mesafe kuralına uyulmasına da karar verildi. E, tabii ki satış elemanı ve oradan pideyi verecek olan e, kişilerin de ayrı ayrı kişiler olması yönünde bilgiler paylaşıldı sevgili izleyiciler. Yatırım için altından şaşmayın denilmiş. Altın fiyatları giderek artıyor. Şu an çeyrek altın altı yüz otuz lira. E, Cumhuriyet altını ise iki bin dört yüz, iki bin beş yüz yetmiş liraya kadar ulaştı. Gerçekten e, tabii bu kadar yükselmiş olması e, tabii altına yatırım yapanlar için önemli. Bu haberi paylaşmış gazete. Kaçak avlanan üç kişi suçüstü yakalandı deniliyor. Başakşehir Hastanesi'nin açılışında konuşan Erdoğan müjdeyi verdi. Şekir, sekiz şehir hastanesi daha geliyor demiş. Yine bin dokuz yüz seksen beşte yüzde kırka dayanan çocuk nüfusu iki bin on dokuz yılında maalesef yüzde yirminin altına düştü. Geçtiğimiz günlerde çocuk sayısı ile ilgili bir istatistik bilgi paylaşılmıştı. yüzde on dokuz nokta yedi. E, bu konuyu da Türkiye İstatistik Kurumu verileri olarak gazetemiz paylaşmış. Yine e, dokuz bin dört yüz elli lira ceza ile Cide'den geri döndüler deniliyor. Ahşap ev ile ahır yangında kül oldu. Bayraktar tarım öncelikli bir ekonomik paket bekliyoruz e, denilmiş. Yine köşe yazıları devam ediyor e, sevgili izleyicilerimiz. Kastamonu'da konuşulan haberleri sizlerle paylaşma imkanı bulduk. Bir başka gazete manşetleri programında yeniden birlikte olabilmek ümidiyle hoşçakalın.